Hop. Selamünaleyküm. Bugün size Minecraft'ta nasıl shader indireceğinizi söyleyeceğim. Başta CurseForge'dan bir mod indirmeniz lazım. Ben de indirili CurseForge. Açılsın, bir saniye bekleteceğim biraz. Tamam. Şimdi CurseForge'umuz açıldı arkadaşlar. Buradan hemen mesela Discover, buradan shader diye aratmamız lazım ilk başta. Şuradan Browse Mod Packs, Filters, Game, kategori. Kategoriye geldiğimiz zaman burada shader olması lazım. Shader yoksa o zaman buradan shader diye aratacağız. Shader. Shader diye arattıktan sonra arkadaşlar benim kullandığım shader bu. Bunu install dediğimizde hangi süre indirdiğine bakalım. Bir saniye, cancel'layacağım bunu hemen. Versiyon Fabric 1.21 1.4 diyor. NeoForge for Fabric ne? Full Fabric var. Bundan şuradan bu fabriği indireceğiz. Tamam. İndirilsin. <clears throat> Bu indirilene kadar size şundan bahsedeyim. Arkadaşlar, mod indirmeniz için ilk başta sisteminizin güzel olması lazım veya kaliteli bir dizüstü bilgisayara sahip olmanız lazım. Bu yoksa shader birazcık kastırabilir. Yoksa kullanamazsınız shader'ı, yani bilgisayar çok ısınır. Habire atar siz oyundan veya yanıt vermez. Bilgisayarını size zorla kapatır. Öyle yani. Aynı zamanda da başka bir şekilde shader indirmeye çalışırsanız yine hiçbir türlü, yani hiçbir şekilde shader oynayamazsınız. Yani hiçbir kaçarı yok. İlla yani güçlü bir sisteminiz olması lazım. Bunun için de size önereceğim dizüstü bilgisayar, benim de kullandığım bir dizüstü bilgisayar. Excalibur serisi. Excalibur yüksek CPU'su ve aynı zamanda RAM'i 32 GB olmasıyla tanınan bir oyun bilgisayarı. Ve aynı zamanda oyun bilgisayarı bu arada. RGB klavyesi var. Aynı zamanda Nvidia desteği de var. Yani iyi bir bilgisayar, onu öneririm. Şimdi modumuz indirilmiş. Buradan bu siteyi kapatacağız. Buradan çalıştır yazacağız. Ben yazmıştım buraya. Buna tıklayacağız. Görüyorsunuz. Bu.
Appdata yazacaksınız. Şeylerin içerisinde. Bunda nasıl yazacaksınız hemen söyleyeyim. Shift 5 up, bir saniye büyük harflerle yazmışım. Up data, ardından tekrardan Shift 5 yapacaksınız. Ve tamam diyeceksiniz. Tamam dediğiniz zaman buradan Minecraft'a geleceksiniz. Minecraft'a geldiğiniz zaman burada bu değil. Bir saniye arkadaşlar. Shader Packs olacak. Shader Packs'e tıklayacaksınız. Shader Packs'e tıkladıktan sonra tekrardan CurseForge açmanız lazım. Açtınız. Şunu hemen şuraya atalım. Buraya. CurseForge açıldıktan sonra bunun dosyasına bir şekilde erişmeniz lazım. Oradan nasıl ulaşacağız? Hemen Open Folder diyeceğiz. Sağ klik yaptıktan sonra. Evet. Immersed with Shader diyor. Bunu hemen dışarı aktarıyoruz. Şöyle kapatalım. Neden aktarmadı? Immersed with Shaders. Evet. Bunu dışarı aktarıyoruz arkadaşlar. Dışa geldi. Geldikten sonra Shader Packs kısmına aktarıyoruz bunu. Aktardık. Buradan indirecek. İndirdi mi? İndirdikten sonra oyunu açacağız. Ama bende şu an mod var. O yüzden bunu kaldıracağım. Siz sakın kaldırmayın. Bunu da sileyim. Yani oyunu açalım. T-Launcher yoksa TLLC olması lazım. Yine aynı sistem yapacaksınız orada. Yani yoksa olması lazım veya direkt Minecraft Launcher'ınız olacak. <clears throat> TL Launcher'da yine o yüklediğimiz mod şeyinin aynısı olması lazım. 1.21.4 Forge. Eğer bu olmazsa shader'ınız gözükmez. Shader gözükmezse de giremezsiniz. Benim kullandığım shader'da Optifine 1.21 1.21.4'tü. Hemen gireyim ben buradan. Açılsın arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Emek var videoda. Evet. Oyunumuz açıldı. Bir saniye. Açılıyor şimdi.
Tamam. Minecraft açıldı şu anda. Minecraft'a girdikten sonra arkadaşlar ayarlar kısmına tıklayacağız. Ayarlar tıkladıktan sonra kaynak paketleri değil, görüntü ayarları diyeceğiz. Görüntü ayarlarına bakın, fark ettiyseniz shader'lar kısmı olacak. Shader'lar kısmına tıkladıktan sonra bakın bu da bir saniye, yanlış bir şey tıkladım, kusura bakmayın. Bu kısımda modunuzun adı yazacak. Complementary Raymond. Buna tıkladıktan sonra Mojang'ın yükleme ekranı gelecek. Yükleme bittiği zaman modunuz, yani shader'ınız yüklenecek. Bakalım şimdi olmuş mu, hemen test edelim. Şuradan hemen bir yeni dünya oluşturalım. Oluşturduk. Yüklenmesini beklerim. Ve bu arada shader'ınız eğer kasıyorsa daha az yer shader kullanmanızı öneririm. Yine o şekilde de shader'lar var. Ya bilginize. Evet, açılıyor şimdi hemen. Birazcık uzun sürecek çünkü arka planda OBS açık. Evet, arazi yükleniyor dedi. Bakalım yüklensin. Ve açılması lazım. Açıldı. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Shader'ımız bu şekilde güneşi direkt veriyor size. Bulutlandırması bu şekil. Aynen. Ağaçlar görüyorsunuz efektif bir şekilde sallanabiliyor. Aynı zamanda bu şekilde yine şöyle bir size buradan göstereyim. Bir yakında göl bulabilirsem gölün yani su şeyini de size göstereyim hemen. Bir saniye. Aynen şurada hemen okyanus gibi bir yer var. Oraya gideyim, size bir de suyu göstereyim. Evet. Suyun görünüşü birazcık daha yani böyle güneşi yansıtıyor buradan. Atlayalım içine. Evet. Suyun için birazcık daha yani gerçekçi bir şekilde verilmiş. Çünkü bakın görüyorsunuz değil mi? Şuradan ışık falan vuruyor. Bu şekilde güzel. Ve aynı zamanda da şunu göstereyim bir de. Su koyu ve sesleri de yani gayet güzel bir şekilde size veriyor. Bakın görüyorsunuz, ışık buradan vuruyor.
Her yere kadar, yani bayağı dibe kadar götürüyor arkadaşlar. Şimdi dünyadan çıkalım. Evet, yani bu şekilde shader indirebilirsiniz. Yorumlarda çalıştım çalışmadı diye bekliyorum sizi. İyi günler. Görüşmek üzere. Bay bay.